Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Hep dediniz ki bir makyaj yap, bir işte üstünü değiştir falan. Ben de dedim ki madem makyaj yaptım, hazırım, bir tane video çekelim. Şimdi ben Başak Burcu'yum ve Başak Burcu olduğum için makyajlı halimle Başakları çekmek <laughs> istedim. Şimdi arkadaşlar Başak, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar için bir TarotOkuması gerçekleştireceğim. Başakları ne bekliyor bu dönemde? Çünkü biliyorsunuz yeni aylar var, retrolar var, böyle değişik şeyler var ve Başakların aşk hayatını ben çok merak ediyorum. Neler olabilir? Çünkü benimle beraber Başak Burcu bütün arkadaşlarım, tabii ki yükselenleri de etkilenecek. Herkes şey yazmış, Aleyna işte daha çok Başaklarla ilgili çek çünkü bu ay hani Başakların ayı çok güzel olur, biz de merak ediyoruz falan demişsiniz. Başlayalım o zaman, Başakları neler bekliyor? Beklemeye değer geldi arkadaşlar. <laughs> Başaklar galiba yine aşkı bulamıyor. Beklemeye değer. Daha ne kadar bekleyeceksek. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şunu da yapayım da. Şimdi aslında beklemeye değer kartı geldiğinde evet, birilerini bekliyor olabilirsin ya da hayatındaki ruh eşini bekliyor olabilirsin. Zaten yanındaki kart da ruh eşi kartı. Şimdi Başak burçlarına baktığımda ben demek ki burada şey görüyorum. Aşk hayatında bazı ilahi zamanlamalara güvenip o insanla ilgili ya da gelecek insanla ilgili bazı şeyler yapman gerekiyor. Ne gibi? İşte onu beklemen gerekiyor ya da ruh eşinle tanıştığını düşünüyorsan onunla ilgili de bir adım atman gerekiyor. Nedir adım? İşte mesela biri sana mesaj atıyordur. Sen böyle kısa kısa cevaplar veriyorsundur. Ya da o seni bir kere arıyordur, sen de onu bir kere arıyorsundur falan böyle. Hani son dönemlerde Başaklarda zaten böyle bir tahammülsüzlük durumu söz konusu ya. Yeni insanlara şans vermek istemiyorsun ya da böyle tahammül seviyen artık çok az. Hiçbir mücadele istemiyorsun. Kimseyle tanışmak, görüşmek, kimseye kendini açıklamak istemediğini görüyorum ama hani hayatında böyle birileri olabilir. Yeni birileriyle tanışabilirsin ve bu yeni birileri güzel şeyler getirebilir sana. Şimdi Başak Burçları zaten 10 Eylül'den sonra da çok güzel şeylerle karşılaşacak. Hani Başak Burçları için böyle romantik melek kehaneti destemden ruh eşi ve beklemeye değer kartı gelmesi aslında bize çok şey anlatıyor. Nedir bu? İşte burada sen gerçekten neyi istiyorsun? Yani kalbinin en derinliklerinde hissettiğin aşk senin için öyle yüzeysel bir aşk olmamalı, öyle sıradan bir bağ olmamalı. Yani ruh eşi kartı aslında senin kaderinde yazılı ve ruhunu tamamlayan kişiyle karşılaşma ihtimalinin yüksek olduğunu da gösteriyor. Yani beklemeye değer diyor. Evet, bu kartlarla beraber artık sabırlı olman gerekiyor ve bu bağlar böyle hemen pat diye ortaya çıkmayacak, tamam mı?
Doğru zaman ilahi plana göre gelecek. Ve bu dönem bence Başak Burçları için bazı mesajlar öne çıkıyor. Nedir bu? Kalbine gelen bazı kişiler var. Tanıştığın, flört ettiğin bazı kişiler var. Ve bu flört ettiğin, tanıştığın kişileri hemen hayatının merkezine alma. Hemen değerlendirme yapma. Böyle biraz bir bak bakalım. Acele etmeden bir tanı, bir zamana bırak. Çünkü zamanı geldiğinde aslında seni gerçekten anlayan, hani sana huzur veren ve yanında güvende hissettiren biri hayatına girecektir diye düşünüyorum. Eğer zaten hayatında biri varsa da ilişkinin daha derin <coughs> pardon, ilişkinin daha derin ve ruhsal bir boyuta da geçmesi için biraz da sabır gerekebilir. Özetle bu iki kart beraber geldiğinde sana ait olan aşk geliyor, sadece zamana güvenmen gereken bir sürecin içerisindesin diyor sana. Şimdi romantik meleklerim böyle. Biraz Katina ile devam etmek istiyorum. Katina'mızı alalım. Şimdi Başaklar'da Katina'da neler olabilir? Katina da biliyorsunuz aşk falı. Bugün aşklardan gidiyoruz. 3 tane çektim. Ağaç, mektup ve güneş. Çok güzel geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle, yine Başaklar için Katina'da ağaç, mektup ve güneşin gelmesi ve bu romantik melek kehaneti destesindeki kartları da birleştirerek hani ne demek buna bakacağız şimdi. Bunlara baktığımda ben bir öncekinde zaten anlatmıştım. Ruh eşi sana gelecek, işte güzel gelişmeler olacak. Yani biz şu anda 5 kartı anlamlandırıyoruz aslında. Yani Başak Burçları için şu anda ağaçla beraber hani ne diyor? Bir sağlığına işaret eden bir durum söz konusu. Yani sağlığın burada ne gibi işaret ediyor olabilir? Diyor ki yani sen bu dönemde bunu izleyen dinleyen arkadaşım olarak sağlığına dikkat edeceksin ve sağlığında da zindelik olacak diyor. Güzel gelişmeler olacak diyor. Şimdi burada ağaç geldiğinde yine ben nasıl anlamlandırırım? Hani kökleri sağlam, uzun vadeli, kalıcı bir ilişki potansiyeli olabilir. Yani senin hayatına giren aşk öyle gelip geçici olmayacak ve ruhunun derinliklerine işleyen bir bağ olarak gündemine gelecek. Ve mektup kartıyla beraber yakın zamanda alacağım bir haber, mesaj ya da iletişim romantik anlamda seni harekete geçirebilir. Beklediğin birinden haber gelebilir ya da kalbine dokunacak bir söz de duyabilirsin. Mektup kartı haberdir, iletişimdir, evraktır. Bunlara bakabiliriz. Yine haber alacağın, uzaktan gelen mesajların olduğu. Yani şöyle bir şey de olabilir. Kişi Yani Başaklar bir yere varabilir ya da bir yerden dönebilir. Bu anlamada gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Peki güneş kartı, şimdi bu bağlantı zaten bu kart, güneş kartı aydınlık demek, umut demek, mutluluk demek, bunları da söyleyeyim. İçinde bulunduğun belirsizlik aydınlanacak ve önünde de parlak bir dönem açılacak. Bunu da söyleyeyim. Yani güneş kartı aydınlıktır, şanstır, hayatını aydınlatacak der. Her türlü üzüntünü yok edecek ve bütün sorunlarına çözüm bulacak diyor. Şimdi romantik meleklerde de ruh eşi ve beklemeye değer gelmişti ya. Demek ki burada arkadaşlar eğer bir kişi bekliyorsan, yani bu kişi senin için ruhsal bir eşleşme olarak karşımıza çıkacak. Yani kalbinin tanıyacağı özel biri olarak karşımıza çıkacak ve beklemeye değer diyor. Yani acele etme çünkü ilahi zamanlama devrede ve ne kadar sabırlı olursan o kadar doğru bir şekilde karşılaşma gerçekleşecek demek istiyorum. Şimdi genel yoruma bakarsam bu burçlar için aslında kombinasyonlar hem kaderinde yazılı ruhsal bir eşinin varlığını anlatıyor, hem de bu ilişki kalıcı olacak, sağlam olacak, mutluluk verici olacak diyebilirim. Fakat melekler sana ne diyor biliyor musun? Doğru zaman geldiğinde her şey mektup gibi kapını çalacak. Sen sadece sabırlı ol ve köklerini sağlam tutman gereken bir dönemin içine giriyorsun. Yani arkadaşlar haberler gelecek, iletişim kapıları gelecek. Aşk hayatında güneşli bir dönem seni bekliyor. Ama aceleye gerek yok. Yani bu bağ zaten seni bulacak demek istiyorum. Peki ilerleyen dönemlerde neler olabilir? Şimdi buna da bakalım. Tek bir kartla ilerleyen dönemlerde neler olabilire bir bakalım. Suların zümrüdü. Şimdi arkadaşlar su grubu balık, yengeç, akrep. Zaten başağın aksı yani zıttı balıktır. Dolayısıyla sen demek ki başarı gelecek sana doğru ama yakın zamanda değil. Bir şeyleri atlatarak gelecek ve bence şöyle bir durum olacak. Sen diyeceksin ki bir şeyleri zamana bırakacağım. Eğer gerçekten zamana bırakabilirsem güzellikler bana doğru gelecek ve ben buna inanıyorum diyeceksin. Umarım hayatında çok güzel gelişmeler olur. Şimdi arkadaşlar her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum biliyorsunuz. Instagram'dan takip ederseniz orada muhasebecimi, vergi levhamı ve eğitim belgelerimi, sertifikasyonlarımı görebilirsiniz. Dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ve her ayın 15'inde de tarot okumasında ve kahve falı okumasında %50 indirimi kaçırmayın demek istiyorum. Görüşmek üzere.